Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G'de oda kurduk. İbrahim ve ben. Şimdi oda kuracağız. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk Mahmut.
Sizi çok bekletmeden hemen başlayalım. Bu bizim P U B G, ilk P U B G videomuz sanırım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi girmesini bekledik İbrahim'in. Ve elinde M yirmi dört yokmuş. Evet, şimdi başladık. İbrahim'e ezeceğim, geçeceğim.
Başladık mı?
Başladık.
Tamam.
Hadi. Ama ya cihaz farkı.
Cihaz var. Senin cihazın daha iyi ama ya. Senin daha iyi oynaman lazım.
<laughs> Yok ya. Ben daha öğreniyorum.
Benim pingim mi var?
Bak herkes gördü bak. Herkes gördü, vurdum baya bak. Baya vurdum.
He. Ha, Ömer çay içeceğim.
Ben yanlışlıkla şey aldım. Kask aldım. Ben kaskımı değiştireyim. Olur mu?
Tamam, bir şey olmaz, devam et. Canın yok zaten.
O zaman, o zaman ben buradayım.
Ama ya, olmuyor. <laughs> üç sıfır. Arkadaşlar ben noob mup sancı.
Arkadaş, arkadaşlar kanalın sahibi değilim de.
Ortada zor ortak.
Neyse bakalım. Ses aldım.
Ya bir.
Uy, ne vurdum giderken be. Giderken çok güzel yapıştırdım Mahmut sana. Hadi be.
Oh be. Oh be. Şimdi bak, şimdi bu moral atışıydı. Oh. Oh. Moral atışı. İbrahim'in nereden geleceği belli olmaz.
Evet.
Arkaladı kesin. Bak ben ses kasmıyorum, videodayım. <laughs> Yürü git.
Yan, yanlış şeye bastık. Yanlış yanlış. Yanlış.
Korktum korktum. Ama öyle artık. Niye sen bana tek atıyorsun, ben sana atamıyorum?
Bilmiyorum ki oyunun öyle bir sıkıntısı var ya.
M yirmi dört farkı. Yani M yirmi dört farkı. Benim silahımda sorun yok.
Bak arkadaş, ee, arkadaşlar siz de biliyorsunuz böyle bir hata gibi bir şey var.
Lan. Yürü git.
Baya sen bana tek atıyorsun, ben sana atamıyorum.
Kafana atıyorum ben senin ya. Kafanın benim sen de benim kafama nişan alsan sen de beni öldürürsün ya. Ne yapalım? Bak. Bak. Sesini aldım. Geldi. Hadi be. Olmadı. Yemedi.
Oğlum vurmuyorsun ki bana, sen neredesin?
Yem. Hadi be.
Gördüm.
Mahmut.
Beni gördün mü lan? Vurdum. Lan lan boş boş uğraşma. Öyle şeyler yok, öyle şeyler yok.
Kaymak var mı yok mu?
Oğlum maçtayız, ne yaparsan yap. Oğlum vurma.
Ya. iki yüz dokuz mu sana ya sen?
Tamam devam. İbrahim ne oldu? Lafın sonu. Ne, sözün sonu muydu o? Daha çok P U B G videosu gelmek istiyorsanız arkadaşlar beğenip videoyu like atmayı unutmayın.
Sözüm. Arkadaşlar e, bu arada diğer P U B G videolarını ben de çekebilirim.
İbrahim hile açmış. Devam. Neredesin? Bazen elim takılıyor benim. Tablette oynadım ben.
Mahmut yine
Bir kayma, kaymak da yok. <laughs> Kayma, kayma.
kaymak demiyor. Tamam. Bir dakika ama ben kaymayı kapat.
Oh be. İlk defa tek attım ha.
Ben kaymayı kapatayım o zaman.
İlk defa tek attım. Pusma şov.
Kaymayı kapattım.
Pusma şov. Kayma dedik sana.
Aa, yine kaydım.
Mega dur. Eğilmeyi kal. <laughs> Ya bir git. Full hile. No şey var. Ne?
Yüzde yüz hile.
Hız hilesi var. Uçma hilesi var. Tek atma hilesi var. Duvar hilesi var. Yumruklamak yok diyorum. Yok yok. Ya yumruklamak yok.
Yok artık o da olsun ya.
Bayağı mükemmel yeniliyorum. Kazanacağım. Yaşama asıl.
Bu arada ben hiç e, şey açmıyorum. Skop açmıyorum.
Sizin desteklerinizle gelişeceğim arkadaşlar. Her destek bir seviye.
Ya satmazdık. Ha tamam.
Birini gördüm, seviye atladım bak.
Ama
Birini gördüm, seviye. Ya! Yok böyle bir şey. Ama bu M yirmi dört Pro'fu ya.
skop açmadım.
Bu M yirmi dört Pro'fu. Arkadaşlar ben iki yıldır falan P U B G oynamıyordum. Yeni yükledim. Niye vurmadım ben orada, niye?
Aha.
Heh. Heh, öyle.
<laughs>
Dalağına vurdum. Dalağım patladı. Ondan öldün sen.
Arkadaşlar bu arada e, Mahmut sen kaç senedir oynuyorsun bu oyunu? P U B G'yi?
Ben ikinci sezondan beri var hesabım yani.
İkinci sezon. Ben on altıncı sezonda yükledim arkadaşlar. Daha yeni. Daha bir ay falan oldu.
Ama sen oynama tutkusuyla oynuyorsun. Ben sen ne ee, ee,
Arkadaşlar ben, ben bu oyunu nasıl çözdüm? Ee,
yumurtlama diyorum, <laughs> yumurtlama. Neredesin oğlum? Ya bir git. <laughs> Ya ya.
Mahmut bana bir müsaade versene arkadaşlara anlatsam ben nasıl bu oyunu çözdüğümü.
Anlat.
Anlatabilir miyim?
Anlat.
Arka- Arkadaşlar ben bu oyunu şey nasıl diyeyim? Böyle çok adamların geldiği yere atlayıp oyunu çözdüm. Yani siz de böyle adamların çok geldiği yerlere atlarsanız siz de oynayabilirsiniz öyle.
Klasikten bahsediyor. Allah Allah, acaba ne?
Böyle çözdüm ama ben.
Kazandım, ben kazandım yani. Kesinlikle kırmızı benim. Ben kırmızıyı sevdiğimden kazandım. Gö- görüyorsunuz bak. Mahmut on beş, İbrahim sekiz. Görüyorsunuz yani. Beğenimizi de atalım. Devam et. Evet İbrahim, ne düşünüyorsun? Ben kazandım.
Evet sen kazandın Mahmut. Mükemmel düşünüyorum.
Yapacak bir şey yok.
Kabul et.
Ee,
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz setlerimi.
heh, at.
Setlerimi görüyorsunuz. Bunlar sizin sayenizde artacak. Sizin ver, sizin verdiğiniz like'lar ve abonemizin artmasıyla bu setler artacak, artacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bende bir delilik vardır. Her şeyi her şeye yuvarlarım. Şu an dakikamız dokuz elli üç. on dakika olduğunda kapatacağım. Bu, bu tarz videoların daha fazlasını gelmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir şey diyecek misin İbrahim?
Bir şey demeyeceğim. Sana bir dahaki ee, kapışmamızda bol şans diliyorum.
Büyük laf soktu şu an kaybettiğim için. İbrahim kesinlikle hile açtı. İyi günler, hoşça kalın.